Geçen gece oturma odasında siyah gözlü çocuklar ve gerçek siyah giyen adamlar hakkında hikayeler okuyordum. Saat gecenin iki buçuğuydu ve köpeğim dışarı çıkmak ister gibi kapıya doğru gitti. Ayağa kalkacaktım ki kapıya doğru hırlamaya başladı. Oysa hayatı boyunca hiçbir şeye hırlamamıştı. Eh, henüz altı aylık. Sonra diğer köpeğim kanepeye atladı. Titriyor ve inliyordu. O da bir yaşında. Doğal olarak bunlar beni huzursuz etmişti. Zaten ürkütücü şeyler okuyordum ve biraz korkmuştum. Arkama yaslandım ve büyük köpeğimi okşadım. Onu sakinleştirmeye çalıştım. Ardından kapı çaldı. Normalde köpeklerim kapı çaldığında havlar ve heyecanlanırlar çünkü insanları çok seviyorlar. Ama altı aylık köpeğim kapıdan hızlıca uzaklaştı ve yanıma geldi. O an kalbim küt küt atıyordu ve çok korkmuştum. Evdeki bütün ışıklar kapalıydı ve perdeler çekilmişti. Kapı deliğim yok. Bu yüzden arkamdaki panjurdan verandaya doğru baktım. Orada iki çocuk vardı.